Aa topa bak. Dur yakalayacağım. Ya niye çektin ya? Tam yakalıyordum. Yakalıyordun. Şöyle düşüp geberecektin. Kendi topumu veririm sana. Bak sözümden döner. Senin gibi olsun. Ya öyle deme ya. Sıkıysa yakala. Yakalarım ne var?
Hop ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Gel içeri. Gel buraya.
Dokunma bana sen. Sen bana dokunma.
Lan ne oldu? Ne bu hal?
Oğlum olan oldu.
Ya ne diyorsun ha? Ne bu halin?
Bundan sonra ne olacak? Geç, geç içeri. Bana dokunma dedim sana. Seni var ya gebertmek lazım.
Tamam. Önce ayıl sonra geber.
Sen, sen zararlısın.
Geç içeri.
Dokunma dedim sana.
Geç içeri.
Oğlum bak bana dokunma diyorum sana.
Geç içeri.
Bana dokunma dedim sana.
Emir geç içeri. Şimdi ayağımın altına alacağım seni. Geç içeri. Seninle de uğraşamam ya.
Aa, ama Emir!
Emir!
Ay ayakta duramıyor.
Sen niye bu kadar içtin?
Bunun yüzünden.
Emir! Emir! Allah aşkına! Emir! Emir ne olur otur.
Sen git istersen, biraz sinirli galiba.
Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Ben sana bir kahve yapayım hemen, sen ayıl tamam mı?
Derdin ne senin Emir? Neye canın sıkıldı? Anlat bize, çözüm buluruz.
Siz bana çözüm falan bulmayın abicim. Tamam mı? Çünkü sizin bulduğunuz çözümler benim hayatımı karartıyor. Tamam mı?
Emir böyle açık ve net bir şekilde anlatabilir misin bize ne olduğunu? Çünkü ya hiçbir şey anlamadık.
Hayatım bitti benim. Benim uğruna emek verdiğim, amaç edindiğim, uğruna yaşadığım her şey bitti. Yeterli mi bu senin için? Sibel.
Hala anlamadık.
Benim peşinde olduğum bir tane dava vardı. Benden bırakmamı istediler, ben bırakmadım. Onlar da beni durdurmanın bir yolunu bulmuş.
Nasıl bulmuş? Ne oldu?
Kadir'i gömerken Yiğit'in fotoğraflarını çekmişler.
Anlamadım.
Yiğit'in fotoğrafları var elinde Kadir'i gömerken. Yiğit, Selim, Ender şantaj yapıyorlar.
Benim yüzümden hepinizin hayatı mahvoldu.
Yok yok tamam tamam Derya tamam ya. Derya tamam sakin. Sakin, hiçbir şey olmayacak tamam mı? Ayrıca biz senin suç ortağın değil, senin dostunuz. Unutma. Tamam.
Kim çekti ya fotoğrafını?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kim çekmiş olabilir?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Emir'cim. Hadi şunu iç de kendine gel ne olur. Derya. Ne oldu sana?
Şey, üvey babası öldü ya. İşte acısı şimdi çıkıyor.
İyi de sen zaten o adamı sevmezsin ki.
Ee, kör öldü, badem gözlü oldu. Değil mi? Şey biz, sen ben Kübra pansiyona dönelim bence. Kübra öğrenmesin mevzuyu. Yük olmasın ona daha fazla. Kübra, pansiyona gidelim mi biz? Emir de yorgun zaten. Hadi. Hadi Derya, hadi.
Özür dilerim. Her şey için özür dilerim Emir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.